Yahu gencecik bir arkadaş. Videosu da hakikaten çok da viral oldu kendisinin. Hatırlarsanız Enes Hocaoğulları. Enes Hocaoğulları Avrupa Konseyi'nde bir konuşma yaptı. Avrupa Konseyi'nde yapmış olduğu konuşmada işte bütün bu 19 Mart sürecini eleştirdi, dile getirdi. Göstereyim videosunu.
Ekrem İmamoğlu, Buğra Gökçe, İlker Caniklioğlu, Zeynep Kuray, Enes Hocaoğulları. You may think these are solely names, but they are stories. Stories of people that have been affected by the democratic backsliding in Turkey this month. How do I know? My name is among them. Fighting for democracy last week in the streets, this week in the Palais. We have heard from the esteemed elected delegates from Turkey, and I feel lucky to be able to hear their commentary as decision makers with years of expertise. But my evaluation of the situation does not come from years in the office, but from the streets. I was there from day one when the police forces used disproportionate brutality towards us, including pepper spray, plastic bullets, and water cannons. I was there when my peers were detained and went through strip search. My evaluation, like I said, does not come from an office, but these 3 days in the Palais, I've heard many words like, we are aware of what's happening in Turkey and we are following closely. And even Turkey is bounded by the international law standards. Apparently not. Or we have different definitions of being bounded by. I must urge all the human rights violations I have seen within this past week that probably most of you don't in a year to be considered as the human rights violations they are. Let me tell you what I learned in that week as a youth delegate. The youth has had enough. We have had enough, and we are ready to go on the streets to regain our freedoms. Fear not, as you don't know what message to convey. The message is ready. It lies in the youth. All you need to do is take that message and forward it to those decision makers who are not listening to us.
Böyle bir konuşma yapıyor yaklaşık 3 dakikalık. Kuvvetli bir konuşma. Viral de oldu. AK Parti'ye yakın kimi kalemler işte klasik Türkiye'yi Batı'ya şikayet ediyor. İşte nedir bu böyle çok teatral konuşmuş, ne yapmaya çalışıyor falan yazanlar var ya arkadaşlar, global bir dünyada yaşıyoruz. Türkiye'de ne olup ne bitti kimse görmüyor mu sanıyorsunuz yani? Zaten 2 dakikalık bir internet araştırmasıyla artık bunun translate'i de çıktı. Her şey Türkçe yazılan bir şeyin İngilizceye çevrilmesi falan bir iş değil artık. Zaten bütün dünyada biraz ilgilenenler ne olup ne bittiğini biliyor.
Enes orada böyle konuşsa ne olur? Öyle konuşsa ne olur? Sanki ne olacak yani, ne oldu? Herkesin gözünün önünde oluyor her şey. Sanki nedir yani böyle Abdülkadir Selvi'nin dediği gibi işte Osman Kavala bırakılınca herkes evet ya Türkiye'de ne kadar demokratik şahane yer oldu mu diyecek zannediyorlar falan yani. Neyse şimdi Enes Türkiye'ye gelişinde gözaltına alındı. Ben herhalde ifadesi alınır, bırakılır falan diye bekliyordum. Ancak tutuklandı. Şimdi Enes Uniqueer'ın anladığım kadarıyla kurucularından bir tanesi. Bence benim kanaatim bu. LGBTİ bireyleri farklı artık, bakın bu kaçıncı case çünkü, farklı bir muameleye tabi tutuyor sistem. Bence şu anda teknik olarak LGBTİ aslında Rusya'daki gibi yasaklandı. Yani bence uygulaması bu şekilde. Eğer bir kişi LGBTİ ise kesin tutuklanıyor. Bak yani eğer LGBTİ bir bireyin böyle bir yargıyla karşı karşıya gelme durumu olsa çat tutuklanıyor. Bu kaçıncı? Yani benim yorumum bu tabii ki. Rusya'daki gibi yasa geçirmediler ama uygulamada tutarlarsa bırakmıyorlar. Yani benim gördüğüm bu. Bu bence bir şeydir. Bir nedendir bence. Tabii bu işin hukuki boyutu değil, siyasi boyutu. Hukuki boyutunu Avukat Mahmut Şeren'e soracağım. Mahmut Bey merhabalar.
Merhaba, çok teşekkürler davetiniz için.
Rica ederim. Şimdi yani tam olarak niye tutuklandı Enes? Dezenformasyondan mı?
Evet, az önce gösterdiğiniz video tek sebebi. Gösterilen tek hukuki gerekçe ama ben de sizin siyasi yorumlarınıza katılıyorum.
Hakkında başka bir soruşturma falan yokmuş, öyle mi yani?
Hayır ama aynı videodan 3 farklı soruşturma var. Bunlar Ankara'da birleştirildi.
Aa.
Biri en başta İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından açılmıştı. Terör Suçları Soruşturma Bürosu tarafından bu suçlamayla. Daha sonra Ankara'da halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasıyla bir dosya daha açıldı. Sonra Kırşehir Cumhuriyet Savcılığından bir de devleti ve organlarını aşağılama suçundan açılmıştı. Bunların hepsi Ankara'ya gönderildi. Enes'in ikametgah adresi Ankara olduğu için ve tek bir soruşturma dosyası üzerinden ilerledi daha sonra. Enes de halkı, kamuoyunu yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçundan, yani dezenformasyon yasası olarak kamuoyunda bilinen suçtan tutuklandı.
Terör ne gerekçeyle terörle suçlanıyor?
Şöyle, terör şu aslında, suçlamanın kendisi teröre ilişkin olmamasına rağmen terör bürosu soruşturmayı başlattı. Bu aslında bir yöntem haline geldi. 19 Mart'ta bu yöntem oldukça derinleşti.
Hı.
Biz bunu hukuki bir açıklaması olmadığı için itibarsızlaştırmak için yapıldığını düşünüyoruz. Yani terör suçu olmadığı çok ilk bakışta belli olan bir dosya doğrudan başsavcılık tarafından terör suçları bürosuna sevk ediliyor ve aslında bunun sebebi kişilere terörist diye yaftalamak.
Hı.
Hani bu faaliyetin aslında üstü kapalı biçimde terör faaliyeti olduğunu ifade etmek ama hukuki olarak böyle bir şey yok elbette.
Hı.
Peki herkes şeyi soruyor. Kırşehir ne alaka diye. Kırşehir Savcılığı, Kırşehir ne alaka?
Kırşehir muhtemelen o dosyanın henüz ayrıntılarına ulaşamadık ama muhtemelen CİMER başvuruları sonucunda oradan açıldığını tahmin ediyoruz.
Şöyle oluyor, internette bir şey viral olunca gören vatandaşlar CİMER'e şikayet ediyorlar.
O
Ülkemizi kötülemiş, teröristlik yapmış falan diye. Savcılık da isterse bu başvuruları değerlendirip bunu bir dosyaya dönüştürebiliyor. Doğru mu?
Evet, kesinlikle böyle. Zaten ilk önce Enes'in konuşması dediğiniz gibi çok kısa bir süre içerisinde viral oldu ve bir linç kampanyası başlatıldı adeta sosyal medyada. Çok olumlu yorumlar da geldi bu arada. Enes'in konuşmasından güç bulan, takdirle bahseden de çok güzel yorumlar da okuduk biz o dönemde. Ama Enes'i ajanlıkla, provokatörlükle, işte yurt dışında ülkeyi şikayet etmekle ve sizin de bahsettiğiniz gibi Uniqueer'deki çalışmaları sebebiyle sapkın olmakla suçlayan çok sayıda paylaşım yapıldı. Soruşturma aslında o paylaşımların yaygınlaşmasından sonra başlatıldı. Yani o da belki de böyle bir linç kampanyası başlamasaydı belki de bunları yaşıyor da olmayacaktık diyebiliriz.
Ya işin acayip tarafı bu maalesef. Bir şey viral olunca nasıl oluyorsa savcıların önüne düşüyor. Yani bu garip bir uygulama değil mi?
Garip bir uygulama oldukça ve yani hukuki güvenlik ilkesini tamamen ortadan kaldıran, tamamen evet hukukta her somut vaka kendi başına değerlendirilir ama bu kural şuna döndü: Her somut vaka sosyal medyayla değerlendirilir ile döndü. Ne yazık ki vakalarda ilk önce birileri tutuklanılmak istenildiğinde belki de bir düğmeye basılıyor ve bir ilk önce sosyal medya kampanyası başlatılıyor ve sonrasında oluyor. Bunun hani böyle bağlantılarının olması da mümkün. Hani o komplo teorisi kısmına çok girmeyeyim ama şunu söyleyebilirim. Bu dezenformasyon yasası meselesi aslında önemli bir tartışma.
Hı.
O dönemde hatırlarsınız 2022 yılında yasalaştı ve başta gazeteciler olmak üzere pek çok söz söyleyen, özellikle muhalif söz söyleyen insanların bu yasayla bastırılacağı söylendi. Cumhuriyet Halk Partisi o dönem somut norm denetimi yoluyla, soyut norm denetimi yoluyla Anayasa Mahkemesi'ne de başvurdu iptali için ama Anayasa Mahkemesi ne yazık ki oy çokluğuyla iptal etmedi bu yasayı ve yürürlükte kaldı böylece. Bu yasa aslında öyle bir ifadesi, lafzı var ki yanıltıcı bilgileri alenen bir şekilde paylaşan ve bu bilgiler eğer iç ve dış güvenliğe, ülkenin menfaatine aykırı düşerse cezalandırılabilir hale geliyor.
Hı.
Ama ifade özgürlüğü tam da böyle bir şeydir. Yani ifade özgürlüğünü bazen evet Avrupa Konseyi gibi bir kurumda Türkiye aleyhine konuşmayı gerektirir. Bir Türkiye'den giden gençlik delegesi olarak. Enes'in yaptığı da tam bu. Bir insan hakları kurumunda, Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi'nde Türkiye'yi temsil eden bir genç olarak, oraya seçilerek gitmiş bir genç olarak Türkiye'deki gençlerin o dönemde yaşadığı sorunları ve hak ihlallerini gündeme getiriyor. Tam da mecrasında, tam da bağlamında bir konuşma yapıyor. Zaten bu yasanın bu tür durumlarda kullanılacağını görmüş ve Deneyimlemiştik. Özellikle 6 Şubat sonrasındaki depremle ilgili haberlere çokça soruşturma açıldı.
Doğru.
Ben bu süreçte de hani bu yasanın uygulanmasıyla ilgili de baktığımda pek çok sivil toplum örgütünün raporu da gördüm. Bir yılda 5000 kişiye soruşturma açıldığı yazıyordu örneğin MLSA'nın raporunda.
Hı.
Önemli bir kısmı da gazeteci. Şunu anlıyoruz aslında, iktidarın böyle kriz konularında kendisini eleştiren, kendisine muhalif gelen görüşler ortaya atıldığında bu yasayı kullandığını görüyoruz. Tıpkı deprem gibi baş edemediği, yangın gibi, işte seçim dönemlerindeki usulsüzlükler gibi baş edemediği, kontrol altına alamadığı konularda bu yasanın hemen devreye girdiğini görüyoruz. Açıkçası yasa işlevini görüyor. Bu yasa hakkında Anayasa Mahkemesi ihlal bulmadı, insan haklarını ve anayasa uygun buldu ama yine Avrupa Konseyi'nin bir organı olan Venedik Komisyonu ki bu anayasa hukuku uzmanlarından oluşan bir kurum, üye devletlere de anayasa hukuku konusunda görüş veren bir konum.
Hı. Hı hı.
Bu yasayı başlı başına inceledi ve bir görüş oluşturdu. O görüşte de özetle bu yasanın demokratik bir toplumda kabul edilemeyeceğini, meşru bir hakkı meşru bir şekilde sınırlandırmadığını ve hukuki olarak belirli ve kesin ilkeler içermediğini söyleyerek Türkiye'yi bu yasayı kaldırmaya çağırdı aslında.
Hı.
Ama ne yazık ki Enes bu yasanın uygulandığı son örneklerden biri.
Peki bir şey söyleyeceğim. Tutuklama kararı zaten yani yatarı var, yatarı yok hikayesi var ya.
Hı hı.
Nedir ki bunun yatarı da tutuklanıyor?
Hı hı. Evet, yatarı yok. Artık biliyorsunuz yatarı yok cümlesini normalde bugün için kuramayız. Çünkü son geçen infaz yasasıyla birlikte her suçun yatarı olabilecek hale getirdiler onu da ama Enes'in konuşmayı yaptığı tarihte o yasa yürürlükte olmadığı için Enes için hala bu cümleyi kurabiliriz. Gerçekten yatarı olmayan bir suç.
Hmm.
Enes'in adli sicil kaydında da başka bir suç yok. Başka bir soruşturma geçirmiş de değil daha önce. İlk defa bir ceza soruşturması var.
Yani o zaman böylece tutuklanan, belki bu dezenformasyondan tutuklanan herhalde çok ender vakalardan bir tanesi.
Kendisi Türk Pek ender değil ama önemli vakalardan birisi. Yani daha önce gazetecileri hatırlıyorum ben pek çok.
Hı hı.
Özellikle 6 Şubat sürecini de iyi takip ettiğim için o dönemdeki pek çok haberde benzer durumlar yaşanmıştı.
Hı hı.
Enes bunun örneklerinden biri oldu ve dediğiniz gibi bunun evet belki sorgu tutanağına baktığımızda hiç bu yazmıyor ama arka planında Enes'in aynı zamanda bir LGBT artı hakları savunucusunun olmasında etkisi olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bu linç kampanyasında da bu sıklıkla konu alındı. Enes'in adeta bütün yaşamı didik didik edilip her şey bulunarak aldığı burslara kadar sosyal medyada paylaşılmaya başlandı. Ve LGBT artı hak savunucusu olması üzerinden ayrıca hedef gösterildi. Siz de yayınlarınızda konu etmiştiniz. LGBT artı karşıtı yasa gündemi var aslında bir de paralel ilerleyen.
Hı hı.
O yasanın da amacı bu aslında. Yani Enes'i bugün dezenformasyon yasasından tutukladılar ama daha fazla hak savunucusunu o yasa aracılığıyla tutuklamak için yine aynı şekilde yine Avrupa Konseyi'nde yapılan bir konuşmada, bir yayında yapılan konuşmada, atılan tweette, katılınan bir basın açıklamasındaki ifadeler yüzünden hak savunucularını tutuklamaya götürecek bir yasa taslağı o da. Bununla bağlantılı olduğunu düşünüyorum ben de.
Peki. Mahmut Bey teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Evet, kolay gelsin. Evet. Durum bu.